Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Arkadaşlar, Hazal Subaşı doğum günü partisine gitmiş. Arkadaşı Ece'nin doğum günü ve doğum gününden bizlerle çok güzel çok güzel görüntüleri paylaşmış. Hazal Subaşı'nın bu görüntüleri herkes tarafından çok sevildi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Hazal Subaşı yine arkadaşlarıyla beraber onlarla vakit geçirmeyi çok seviyor ve yakınlarda sizlerle üç Kuruş dizisine e, projesine imza attığını söylemiştim. E, üç Kuruş dizisi Eylül ayının onuna kadar sete çıkacaktır. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Ekranlara yeniden dönecek. Çok seviyoruz onu. Oyunculuğunu çok beğeniyoruz. Hazal Subaşı'dan gelecek olan harika görüntüleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın, gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.